Lesson 58. Senin yerinde olsam para biriktirebilirdim. Kardeşim ödevini bitirseydi bahçede oynayacaktı. Dışarı çıkarsan televizyonu kapat. Arkadaşın olmasam yanında olmazdım. Kardeşim ödevini bitirmeseydi bahçede oynayamayacaktı. Tatilimizde ne yapacağız?
Hiçbir fikrim yok. Yeterli paramız olursa İstanbul'a gideriz.
Arkadaşımı ziyaret edebilir miyim orada?
Yeterli vaktimiz olursa elbette ziyaret edebilirsin. Bu arada akşam yemeğinde ne yiyelim?
Makarna varsa ben makarna isterim.
Makarna yoksa?
O zaman salata yeriz.
Annem eve geldiyse ona gidelim.
İyi fikir. O güzel yemek yapar.
Telefonun yanındaysa annemi arar mısın?
Tamam, ben ararım.
Teşekkürler canım. Dışarısı güneşliyse gözlüğünü de al lütfen.